Disko. Anne kahin. Anne böyle şey var ne bir şey. şey, vardı bir mi şey. Sen Çok küfür ediyor. Ben çölden gelirim ya. De. Değil değil yukarıda yukarı doğru. Göremedim bakayım. <laughs> <Allah>, ama ama <laughs> kim çağırdı ya? Ben. Yani, yani iyi ya. Sen bir şey etmez. Akıl var, mantık var ama koyduk hep kesin. Ben dedim ne de bayağı? Benim kömüğü yürüyken buraya mı? <laughs> Yerine, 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 oraya Hay Allah, tamamca sıkıştırdın. Tuz Tuz öyle değil. Niye, normal su söndüremeyelim? Ulan, her zaman tuz, tuzun, <laughs> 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 tuzun, tuzun yağlı, güzel Ne edeceğiz? Bogus kavgası. Vallahi ya. Orkan'ın ee <laughs> <laughs> da navesini çeker. 2000-3000 muhat para koydu navesi, bu çeker. Aha. Oldu.